Merhaba arkadaşlar, bugün size Wireshark'ın uygulaması nedir, ne değildir, içinde ne yapıldığıdır, bütün detaylarıyla anlatacağım. Yani bildiğim kadarıyla. Şimdi ilk olarak Wireshark siber güvenlik ve ağ analizinde en kritik araçlardan biridir. Yani nasıl söylesem, bu program ağ üzerindeki tüm veri paketlerini ayrıntılı biçimde incelememizi sağlar. Yani ağda ne olup bittiğini en düşük seviyeye kadar görebildiğimiz bir analiz aracıdır. Şimdi programın arayüzüne bakalım. Burada ben Wi-Fi 2 seçiyorum. Yani buradan ağı yakala diyorum. Ondan sonucuma bir dakika. Telefonu açmam lazım veri aktarımı yapması için. Tamamdır. Şu an oluyor olması lazım. Şimdi ağ trafiği aktıkça ekranda sürekli yeni paketler belirlemeye başlıyor gördüğünüz gibi. Mesela ben telefonda herhangi bir etkileşime geçtiğim zaman, herhangi bir siteye geçtiğim zaman bütün bilgiler buraya sırayla akmaya başlıyor. Bir de ekstradan her satır aslında ağ üzerine geçen tek bir paketi temsil ediyor. Yani dediğimiz gibi detaylı bir bilgi şekilde temsil ediyor. Bu noktada Wireshark'ın bize sağladığı en büyük güç her paketin protokolünü, kaynağını, hedefini, uzunluğu ve zaman dalgasını anlık olarak göstermesidir. Yukarıda gördüğünüz gibi burada zaten filtreleme butonları var. Şimdi bir paketin üzerine tıklayalım. Şuna tıklayalım, evet, TCP olana. Orta bölümde paketin detaylı protokol kırımları. Yani en başta arayüz, Ethernet kısmı var ikinci kısımda. Burada kaynaklar, bir de hedef IP adresi, MAC adresi, hedef MAC adresi pardon. Bir de burada hangi tipte olduğu gözüküyor. IPv4 tipinde olduğu gözüküyor. Burada da TCP yani kontrol protokolü var. Ondan sonra şimdi bir dakika, en alta gelmem lazım. En alttaki bölümde işte bu Transmission Control protokol kısmında ASCII biçimindeki gerçek içeriği görebiliyoruz. Ve bu özellikle olay müdahalesi ve saldırı tespiti sırasında çok kritik bir bilgi olarak görünüyor. Hatta Wireshark sadece trafiği göstermekle kalmaz, aynı zamanda bu trafiği analiz etmemizi kolaylaştıracak birçok güçlü özellikle donatılmıştır. En başta dediğim gibi daha çok fazla detaylı bilgi, yani detay bilginin en dibine kadar her şeyi her şeyiyle bize veriyor. Evet, şimdi buradaki üstteki Filtre bölümünü kullanarak trafiği belirli protokollere göre süzebiliriz. Ya da yani istediğimiz aratarak sadece onlar hakkında bir konuyu görebiliriz. Şimdi buradan IP a nokta addr, bir dakika, eşit eşittir, bu IP'yi de kullanabiliriz ya da bu IP'yi kullanalım. Bu IP'ye dair hiçbir bilgi olmadığı için şey yapmadı, çıkmadı. Olan bir IP yazalım. E, bir dakika. 77. Hayır, bir dakika, <laughs> yanlış yere bakmışım iki tanesi olan da. Bir dakika, şöyle yapacağım. Seçelim şunu, silelim. Ee, 2.16 nokta 154 nokta 130. Böyle arattığımız zaman sadece kaynak IP'si e, bunlarla alakalı olan çıkıyor. Bunlar da ilk başta kaynakta 2.16'lar çıkıyor. Burada 10.249'a inmiş ama bunların da varacağı IP adresi onlar olduğu için o veriler de çıkıyor. Yani hepsinin de kaynak şeyleri aynı, kaynak IP'leri aynı olmadığı için. Hmm. Şimdi bu böyle filtre yazmamız bu filtreleme sistemi büyük ağlar çalışırken hayat kurtarıyor. Çünkü dediğim gibi bir ton IP adresi, bir ton kaynağın içinden sadece onları gösteriyor. Yani işinizi daha kısa şekilde halletmenizi, yani filtrelerinizi aradığınızı daha rahat bir şekilde bulmanızı sağlıyor. Bir diğer güçlü özellik ise Follow TCP Stream seçeneğidir. Örnek olarak şurayı silmemiz lazım. TCP paketine sağ tıklayacağız. Herhangi bir TCP paketine. Burada takip kısmından TCP akış, evet. Stream yani TCP stream yani TCP akış dediğimde istemci ve sunucu arasındaki tüm konuşmayı tek bir pencere içinde görebilirim. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey anlaşılmıyor bundan. Ya, ama e, bu özellikle web trafiği analizlerinde şifrelenmiş protokollerde veya kötü amaçlı veri akışını tespit etmek istediğimizde oldukça etkilidir. Burada da gördüğünüz gibi. Şimdi ekranın sol üstüne dikkat edin. Burada istatistik menüsü hemen şu üst.
Bu menü altından protokol hiyerarşiyi seçiyoruz. Endpoint analizine gelmemiz lazım. Yani bitiş noktası analizi. Evet, burası. Bitiş paketleri. Burada endpoint analizi, yani conversion, yani dönüştürme analizi gibi ileri seviye araçlara ulaşabiliyoruz. Örneğin protokol hiyerarşisi ağda hangi protokollerin ne kadar kullanıldığını yüzdesel olarak gösteriyor arkadaşlar. Yani şuradaki yüzde paketlerinden görebiliyorsunuz neyin ne kadar kullandığını. Bu ağın genel yapısını anlamak için hızlı bir yol sunuyor bize. Neyse, ondan sonra burada bir diğer, bir dakika, aynı yere gelmemiz lazım. İstatistikler yok. Evet. Protokol hiyerarşisiydi. Tamam. Bir diğer önemli kısım da endpoint içerisindeki içinde konuşamadım ya. Endpoint içerisinde ağdaki tüm IP adreslerini, MAC adreslerini ve portları görebiliyoruz. Bu tablo üzerinden hangi cihazın ne kadar trafik ürettiğini, yani bunların içini açtığımız zaman zaten görüyoruz her şeyi. Hangi cihazın ne kadar trafik ürettiğini, hangi portların en aktif olduğunu ve şüpheli bir aktivite olup olmadığını hızlıca görmek mümkündür. Wireshark'ın renkli paket vurguları da burada önemli bir rol oynar. Örneğin bir TCP bağlantı kurulumu, yani bağlantı sonlandırma, hata paketleri veya broadcast trafiği farklı renklerle işaretlenir. Yani burada gördüğünüz farklı renklerle bu sayede akış üzerinde kritik noktaları gözümüz kapalı bulabiliriz. Yani burada şeyde şöyle size söyleyebilirim. Nasıl diyeyim? Yani başka bir uygulamada örnek verecek olursak, hani Visual Studio Code'da falan filan kod yazarken kodda ya da Python'da hatalı bir kısım olduğu zaman zaten o satırı direkt kırmızı gösteriyor. Orada daha rahat bulmamızı amaçlıyor. Zaten burada da bunların farklı renkte olması da ilk başta bakacağımız yerler anlamına denk geliyor. Son olarak yakaladığımız trafiği dışa aktarmak veya daha sonra analiz etmek için dosya kısmından, kaydet kısmından tüm paket kaydını, yani şu an seçelim birisine. Yakaladığımız trafiği, bir dakika. Neden olmuyor?
Bir dakika. Evet. Tamam ha, şimdi şunu açık unutmuşum. Mesela bunu seçtik. Dosyadan kaydet kısmından tüm paket kaydını nokta pcap, yani dosyanın uzantısı ismi bu. Nokta pcap formatında saklayabiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bunu da böyle kaydedelim. Bir dakika. You don't have permission to create write to file. Dosyaya böyle isim ver. Ya ama istediğiniz zaten böyle gözüküyor. Nokta pcap png olarak gözüküyor. Burada dosya ismi ama kaydedeceğim. Şöyle kaydetsem. Neyse ama dediğim gibi yani kaydet kısmından nokta pcap formatına saklayabiliriz. Bu dosya formatı sektörde standarttır. Yani sadece bu uygulamanın açabileceği bir uzantı anlamına denk geliyor ve diğer analiz araçları da uyumludur. Özetle Wireshark ağdaki görünmeyeni görünür kılıyor bizim için. Siber güvenlik adlı analiz, ağ sorun giderme, saldırı tespiti ve izleme gibi birçok alanda vazgeçilmez bir araçtır. Bir ağda ne olup bittiğini anlamanın en kesin yolu yani paketin içine bakmaktır. Wireshark tam olarak bunu yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.